Adana'da bir atık kağıt toplayıcısı dört defa yere düştükten sonra hayatını kaybetti. Olay Merkez Seyhan ilçesine bağlı Kurtuluş Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre isminin Mahsun olduğu öğrenilen bir atık kağıt toplayıcısı çöplerden atık kağıt toplamaya başladı. Bu sırada fenalaşan Mahsun yere düştü. Bir süre sonra düştüğü yerden kalkan genç tekrar düştü. Yerde biraz kaldıktan sonra tekrar ayağa kalkan ve ayakta durmakta zorlanan Mahsun tekrar düştü. Bu kez uzun bir süre yerde kaldıktan sonra kalkıp sandalyeye güçlükle oturan genç burada da yere düştü. Kağıtçı genç dördüncü kez yere düştükten sonra bir daha kalkamadı. Onu gören vatandaşlar sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Bu anlarsa güvenlik kamerası tarafından an be an görüntülendi. Polis olayla ilgili çalışma başlattı. Gencin cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.